Evet arkadaşlar merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben İbrahim Özyıldız. Bundan önce yüklediğim videoları umarım izlemişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Şimdi yeni bir maceraya atlıyoruz. Bir araç beğendim şehir dışında. Şu an havalimanındayım. İstanbul Havalimanı'nda saat sabah 8. Aracı almaya gideceğim. Hep bu macerada yanımda olun istedim. Sizlere bunları çekmek istedim. Şu an telefonumdan çekiyorum. Görüntüde bir kayma, sesim biraz kısık çıkıyor olabilir. İdare edin. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu arabanın şu andan itibaren aldığımdan bitişine kadar hepsini çekeceğim. Şu an dediğim gibi İstanbul Havalimanı'ndan Konya Havalimanı'na ineceğiz. Saat sabah 8'inde arabayı almaya gidiyorum. Araba sürpriz. Gittiğimde tekrar çekeceğim. Beklemede kalın, çok çılgın geliyor. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bazı bölümleri çekemedim. Aracımızı Konya'dan aldık. Şu anda İstanbul'a dönüyoruz. Yaklaşık bir 4 saattir yoldayım. Yaklaşık 2 saatlik falan daha yolum kaldı. İnşallah kazasız belasız aracı İstanbul'a ulaştıracağım. Orada da zaten yapım aşamasını sizinle paylaşacağım. Araç ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Öpüyorum hepinizi. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Arabamızı aldık, Konya'dan getirdik. Orada da çekmek istedim de Konya aşırı soğuktu. Bir de acilen İstanbul'a dönmem gerekiyordu. İşlerim yarım kalmıştı. Arabayı Konya'dan aldık, İstanbul'a getirdik. Arabamız Mercedes E250 AMG Cabriolet. Arabanın rengi çok güzel. Gerçekten bu arabayla çok dehşet şeyler yapacağız ve ben bunu daha piyasada görmedim modifiye eden. Sen de görmedin sanırım Şakir. Ben piyasada Cabrio E250 modifiyeli görmedim. Ama biz yapacağız arkadaşlar. Tekleri yapmaya devam. İnşallah güzel olacak. Şimdi ben arabayı aldım. Arabayı aldıktan sonra sadece yaptığım tek plaka taktım. Özel plaka 34 DIT 56. Jop'u çok istedim.
Peki Dıdın bir anlamı var mı?
Yok kanka.
Tamam.
Boştaydı, aldım DIT.
Sonu önemli senin için.
Aynen, sonu önemli. Hep 56. Ondan sonra işte dediğim gibi bugün arabanın aldığım halini çekeceğiz. Sahibinden aldıktan sonra sadece plaka taktım. Onun dışında arabanın hiçbir yerini ellemedim. Araba şu an benim aldığım gibi her yerini detaylı çekeceğiz. Üstünü açacağız, içini çekeceğiz, dışını çekeceğiz. En son zaten yapım aşaması. Neler yaptık, neler ettik. En son finalde de bitiş. Bu araba eminim çok güzel olacak. Kafamda çılgın projeler var. Çılgın şeyler yapacağım. Beklemede kalın. Videolarımı izleyin, beğenin, yorum yapın. Bu video yaklaşık 8-10 dakikalık bir video olacak tahmini. Bu arabanın ikinci videosu çok dehşet bir şekilde gelecek.
Peki kardeşim bir şey soracağım.
Evet.
Bu aracı sen ne gibi değişiklikler yapmayı düşünüyorsun? Ne gibi şeyler var kafanda?
Şimdi kanka bu arabada jant kesinlikle değişecek. Ön arka tampon Yapacağım. Panjur değişecek. APP plaka gelecek. İçi zaten içini çekecek şimdi Şakir. İçini komple değiştirmeyi düşünüyorum. Koltuk rengini, direksiyonunu, kapı döşemelerini, kemerlerini, içini komple değiştireceğim arabanın. Dışını da jant koyacağım, lastik koyacağım. Ön arka tampon yapacağım, panjur, plaka. Zaten yapım aşamasını tek tek çekeceğiz. Göreceksiniz.
Şöyle üstünü açalım istiyorsan.
Mal ortada kardeşim. Mal ortada. Bastık parayı aldık ya. Bu ne biçim bir şey ya. Şakir'im araba da felaket ha. Rengi de felaket ha. Ne düşünüyorsun Şakir şöyle araba kapanıyor lüks.
Araçta şu an tek sevdiğim.
Değil mi?
Şu an tek sevdiğim ne biliyor musun?
Lüks yani ya. Gidiyorsun hava sıcak. Bak bak sakin sakin oğlum yavaş sakin. Sakin.
Tamam. O durdu.
Şş, tamam.
Şu an araçta tek sevdiğim ne oldu biliyor musun?
Tamam. Ne oldu kanka?
Kırmızı tente.
Kanka kırmızı.
Bulunmaz bak, bulunmaz yırtma.
Zaten benim bu arabayı almamdaki en büyük sebep ne biliyor musun? Bak daha job da duruyor. Ben diyordum ki BMW M4 dönüşüm. Ona binerim biraz daha. Ondan sonra ilan yaparım, satarım. Değişik bir araba alır onu yaparım dedim. Ondan sonra ilanda bu arabayı gördüm kanka. Kırmızı araba, tente kırmızı, ulan dedim ben bunu kaçırmayayım. Hemen tık aynı gün uçak biletini aldım yarın sabah, ertesi sabah. Uçağa bindim gittim adamla görüştüm. Ekspertizimi yaptım, noterime gittim, plakamı taktım. Tık hemen İstanbul'a geldim. Zaten göreceksiniz çektik hepsini ama ben de arabayı çok sevdim kanka ya.
Aracın içi çift renk.
Kanka çift renk.
Siyah ve kahverengi bir karışım bir şey yapmışlar.
Aynen kahverengi.
Hatta siyah değil de böyle antrasit renginde bir değişik bir rengi var.
Değişik bir renk ya ama biz biliyorsun biz binemiyoruz böyle.
Tabii içini komple rengini sen değiştireceksin, rahat durmayacaksın.
Tabii biz binemiyoruz böyle arabaya.
Yani içinin ne renk yapacağınızı ben söylemeyeyim.
Kanka şu an şöyle söyleyeyim ben bile bilmiyorum yani. Kafamda çok değişik şeyler var.
Ya konuştuğumuz şeylerimiz var zaten.
Direksiyonu falan yapmayı düşünüyorum.
Yine direkt
Aynen kafamda bir iki bir şey var. Direksiyonu yapmayı düşünüyorum. Gene klima ızgaralıklarıyla falan filan oynarız. Arabamızda <laughs> vites yok ki vites yapalım ya. Ben de isterdim bir vitesim olsun vites yapayım anladın mı? Ama yok. Onun dışında arabamızda ısıtma soğutma var. Enseden üfleme falan filan var. Bu tarz şeyleri söylemiyorum zaten.
arkada.
Arkadaşlar özür dilerim, makara muhabbet döndürüyoruz burada. Arabamızda Harman Kardon ses sistemi var. Arabamız güzel bir araba. İnşallah bizim elimiz deyince daha da güzel olacak. Kendi göz zevkimize göre döşüyoruz arabayı. Her zaman bunu söylüyorum zaten. Beğenirseniz beğen butonuna, beğenmezseniz dislike butonuna oradan basabilirsiniz. Yoruma şu an videoyu durdurun ve yoruma arabada görmek istediğiniz değişiklikleri yazın. Biz bu değişikliklerden yola çıkarak fikirler oluşturup değerlendirebiliriz böyle şeyleri yani. Dediğim gibi şu an videoyu durdurun ve yorum yapın. Beğen tuşuna da basın yani. Şu an arabada bir şey yok ama beğenin yani, arabamız güzel araba. Bence mal böyle bile çok iyi. Ama biz daha da iyi yapacağız.
Peki bir şey diyeceğim sana. Bunların içinde hoparlör olduğunu biliyor muydun?
Bilmiyordum ama kanka bak ben şuna şaşırdım ya. Yolda geliyorum.
Ben de bilmiyordum kanka, hoparlör gibi.
Aynen hoparlörmüş ha.
<laughs> Hoparlörmüş bence.
Aynen.
Şimdi orada bak ufaktan gözüküyor zaten. Yani şurada bir yuvarlak bir şey var. Büyük ihtimal bunun içinde hoparlörü var.
Harman kardon yapıyor kanka. Bak şurada arabayı kullanırken kafamı bir çevirdim, şurada bile hoparlör var. Lan dedim ne oluyor? Arabaya çok çılgın şeyler yapacağız ya. Beklemede kalın. Kanka koltuk bayağı şey bir şey bak. Bu şuraları şişiriyor, tamam mı? Ben bile bilmiyordum bunları. Orada adam anlattı bana sahibi. Bu buraları şişiriyor. Bu şuraları şişiriyor. Bu bunu aşağı indirip kaldırıyor. Şu soğutma, şu ısıtan soğutmayı mı çalıştırdın? <laughs> Kış günü ne yaptın? Şöyle lüksün tadına mı varıyorsun? Şu işte soğutma, şu ense üfleme falan filan. Kanka araba işte gırtlak dolu ya.
En altından
Aynen AMG paket zaten. Koltuklar hepsi elektrikli. Buradan ayarlanıyor. Aynı şekilde o taraf da öyle. Onun dışında başka bir şey yok ya. Üstü içeriden de buradan açılıyor zaten. Buradan tüm camları indirip kaldırabiliyorsun. Buradan üstü açıp indiriyorsun. Bu da bagaj. Onun dışında bir şey yok. Beklemede kalın. Geliyoruz.